Hayatım boyunca hiç birinin yanında çalışmayı seçenek olarak bile görmedim. Birileri iz bırakmayı sever, birileri de izi takip eder. İmkansızlıkların içinden başarabildiysen girişimci oluyorsun. 2011'de iflas ettim. 140 lira param vardı cebimde. Her gün evden çıkıyorum, arkadaşlarımın yerine gidiyorum. Arkadaşlarımın yerine giderken işe gidiyormuş gibi gidiyorum. Ama beni yoran o değildi. Çok zor günler yaşadım. Yani insanların anlatamadığım, yalnız kaldım. İnsanlar ön yargısını duygularına teslim edemiyorlar. Beni daha görüp sevenini görmedim. Üzgünüm. Eski dövüşçüyüz, yürüyüşüm bozuk. İşte her yerimde yarıklar var, dikişler. Kafamda alınmış darbeler var. Saç tıraşımda kelliğimizi gizlemek amaçlı böyle. Tamam mı? Şimdi bunların her birini topladığında maalesef çıkan sonuç çok iyi olduğunu <laughs> ben de düşünmüyorum. Ama insanlar kalbe geçtiğinde, bak beni görüp sevenini görmedim. Ama sevip terk edenini de görmedim. Raşit Emir Süer, 37 yaşında, Ordulu. Hep hayatım boyunca insanların dertlerine dertlenen, onların sevincine onlardan daha fazla sevinen bir insan oldum. Herhalde saçımın da olmamasının sebeplerinden <laughs> bir tanesi de budur diye tahmin ediyorum. Hep ticaretle uğraştım. Hayatım boyunca hiç birinin yanında çalışmayı seçenek olarak bile görmedim. Şimdi bir Migros AŞ ortaklığımız oluşunca bize de maaş bağladılar. <laughs> Biz de artık maaşlı çalışanız. Ben bu durumu, hani bana diyorlar ki maaşlı niye çalışılmaz mı? Çalışılır, hayır, ben ondan bahsetmiyorum. Birileri iz bırakmayı sever, birileri de izi takip eder. Ben insanların ezildiği bir dünyayı kabul edemiyorum. Şu anda neredeyse 6.000 kişilik bir ekibimiz var. Bizim çalıştığımız arkadaşlarımız duygusal çocuklar. Abim elimizde paketle kapıda bekliyoruz. Tek beklediğimiz şey teşekkür. Biz vadeli araba satıyorduk. Birisi geldi bizden motosiklet istedi, vadeli alabilir miyim diye. Biz de Bentley satıyoruz. Paket servis motoru o zaman 5560 lira. <laughs> Gel al dedik. Ne olacak? Koskoca Honda, koskoca İstanbul'da motor bırakmamış ya. Nasıl olabilir ya? Motor yok. Honda'nın motoru yok İstanbul'da. Oraya ara, buraya ara. Halkalı'da bir bayide motoru bulduk. Serkan da yanımda. Yandex 2,5 saat veriyor. Saatte 6'ya 5 falan var. Yani biz 8:25 gibi orada olacağız. Çocuğu aradık, dedik bak başkan sakın gitme.
Biz geliyoruz. Motor alacağız. Honda Space alacağız. Dedi yok. Dedim kardeşim benim, bu kapıda gördüğüm motorlar ne peki girerken? Abi dedi onlara kapora aldık. Peki kapora aldın kaç gün oldu? Bir hafta oldu. Kapora 3 gündür ahlaki olarak ya iade edersin ya yakarsın. Dedi abi o zaman dedi ben 10 motor var orada, grup satmıştık. Çok iyi bir satışçıydı bu arada, helal olsun. Ben sana bir tanesini değil 10'unu birden satabilirim eğer istiyorsan dedi. Serkan beni buradan bir, abi ne yapacağız 10 tane motoru dedi ya. Dedim söz verdik alacağız. Neyse aldık, bizim de böyle loft bir galerimiz var. Üst katta bizim ofisler var. Altta da araçlar maraçlar dizili falan. Motorları da getirdik oraya koyduk. Her gece yatmadan 2 saat Xanax gibi sahibinden komluyor. Şimdi bu alanda kurumsallığı bir keşfettik. Aa, bir koyuyorsun 3 dakika sonra ilanda. Sahibinden.com'da kurumsal ilanlardayız. Girince 5 dakika sonra yayındasın. Biz de Serkan'ın aşağıda duruyoruz. Yukarıdan İbrahim, Raşit abi, Raşit abi falan bir bağırdı. Efendim İbrahim ne oldu? Abi motoru sattık dedi ya. <laughs> Oğlum renk satıyorsunuz bu kadar bağırmıyorsunuz. Niye bu kadar <laughs> bağırdın ya? Bir tane motor sattık. Biz sonra mahalleden muhtar çıktık çıkacağız. Her gün 5 kişiyle tanışıyoruz. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ben de eskiden kömür ithalatı yapıyordum Küba'dan. Restorancılarla da mangal kömürü verdiğim için aramız iyi. Sürekli şöyle bir ses vardı arkada. Ya bu motorcuların Allah belasını vermesin falan diye. Hep böyle bunu duyuyoruz ama konu bizim konumuz değil. Çok da takılmıyoruz. Dedik baba biz burayı çözeriz. İsmini vermeyeyim, çok büyük bir marka. Zincir restoran. Arkadaşlarım bunlara gideyim de bir konuyu anlayalım. Ne yapıyorsunuz? 465 liraya bir firmadan motor kiralıyorlar. Dedim ben size 450 liradan vadeli motoru vereyim. Sen de 24 ay çalışana motor hediye kampanyası yap. Böylelikle turnover'ını engelle. Adamı elinde tut. Aidiyet yarat. Ona bir iyilik yap. Bana yönetim kuruluna sunduktan sonra dedi ki yönetim kurulu senin fikrini beğenmedi dedi. Şu anda binlerce birlikte çalıştığımız arkadaşımız, binin üzerinde çalıştığımız firmamız, 72 ildeki operasyonumuz benim başarımı tipimle ne olur kimse ölçeklemesin. Biz end user tarafında olmadığımız için B2B çalışan bir yapıyız. Bir son kullanıcı app'imiz yok. Bizi insanlar istediğinde kullanamıyorlar. Sadece anlaşmalı firmalarımızdan sipariş vermeleri durumunda biz kapılarına geliyoruz. Ama şimdi bir paket taksi sokak diye bir şey yaptık. Şimdi işimizin rengi biraz daha değişti. Başka bir dünyaya doğru yolculuk edebiliriz. Henüz bir şey demiyorum. O zaman kullanabilirler belki.
İlk günlere biraz döneyim. Biz call center bendim. Satışa aktarıyorum diyorduk. Birkaç saat bekletiyordum ki ses tonum unutulsun diye. Merhaba satıştan Emir ben diyordum. Sonra önemli bir restoran oluyor. Hemen konuyu yönetime aktarıyorum diyordum. Geliyorduk çark, oğlum büyük firmalar bunlara biraz <laughs> indirim yapsak mı falan filan diye. Biraz daha bekletiyordum. Merhaba ben Raşit. Paket taksini arıyorum. Kuruculardanım. Müsait miydiniz falan. O da zannediyor ki kurucular falan, ekip mekip. Sizi davet edelim falan. Bir de hemen de gidiyorduk. <laughs> Zannediyorlar ki hani konu o kadar departmanlardan buraya kadar gelmiş ki adamları davet etmezsek ayıp olur diye. Satış bir ikna kabiliyetidir, tamam mı? Eğer işini iğne deliği boşluğu bırakmadan biliyor olursan kazanırsın. Bir kere hakkın var. Onu iyi kullanacaksın. Biz de call center'la başlayıp satışa, satıştan yönetime gelen hikayede aslında bir ikna kabiliyeti vardı. Bana sosyal medyadan çok mesaj geliyor. Elimden geldiği kadarıyla yanıtlamaya çalışıyorum. Hele ki LinkedIn'da takip edenler varsa böyle birisi işsizse asla dayanamıyorum. Bizim ihtiyacımız yoksa bile onun ihtiyacı bizim ihtiyaçsızlığımızın her zaman önüne geçiyor. Daha duygusalız oralarda. Eğer insanlara fırsat verirsen seni tanımalarıyla alakalı daha kolay bir dünya oluşacaktır. Ama set çekip aman bu bana kazık atar, aman bu beni yıpratır dersek o zaman olmaz. Ben 10.30'dan önce uyanmıyorum. 10.30'dan önce benim uyanmam için gerçekten çok önemli bir sebebe ihtiyacım var. Çünkü sabah 6'dan önce de uyuyamıyorum. Bunun sebebi şu, biz bir operasyon şirketiyiz. Sorunlarımız da gün içerisinde olup geceliğin çözüme ulaşıyor. Ama ben sorumsuz bir adam değilim. Yarın işim saat 8'de ise 8'de de 7'de de 6'da da fark etmez. Hiç uyumadan devam ettiğimiz çok günümüz var. Çocuklarımla vakit geçirmeye çalışıyorum. Çünkü ben babamın evde olmamasından çok müzdariptim. Babam da çok, o da siyasetle uğraşıyordu zamanında. Biz yeni bir soluk getirdik. Herkesin kendi şirketini kurduğu bir dünya yarattık. Burada da biz bu alandan günün birinde satıp çıkacağız. Bu iş ama her zaman burada kalacak. Herkesin kazandığı senaryoyu yaratmak lazım. Anlaşma iki taraflıdır. Buna bir ticari faaliyet olarak bakmamak lazım. Burada bir birliktelik var, buluşma var. İnanan insanlar var. Sen inananları kendinden uzaklaştırırsan inançsız bir işin inançsız sahibi olursun. Bunu bir mesele haline getirmek lazım. Eğer sen duyguyu katabilirsen işine, duygu kazanacak.
Başarısız olduğumuz yer tabii oldu. Olmaz mı? Tüccar adamın başarısız olmama şansı yok. Zaten imkanların içinden çıkan bir başarı bence doğru başarı mıdır? Tabii ki örnekler vardır ama imkansızlıkların içinden başarabildiysen girişimci oluyorsun. 2011'de iflas ettim. 140 lira param vardı cebimde. Her gün evden çıkıyorum, arkadaşlarımın yerine gidiyorum. Arkadaşlarımın yerine giderken işe gidiyormuş gibi gidiyorum. Ama beni yoran o değildi. Her gün eve işten gelmişim gibi, yorgunmuş gibi gelmek beni yoruyordu. Akşam gece yatmadan önce sahibinden komda Azimut Tekne bakıyordum. Baba bir kendine gel ya. Hayırdır derler adam. Eğer sen hayallerinden vazgeçersen, eğer sen umudunu yitirirsen, inan bana çevren zaten senin o yok oluşunu izlemek için ölüyor, bitiyor. Dost dediklerine sakın kanma. Sana dostmuş gibi gözükenlere, haline ah vah diyenlere sakın inanma. O gün yalnızsın ve düştüğünde kalkmayı bilmek zorundasın. Seni oradan kaldıran olmayacak. Çok zor günler yaşadım. Yani insanların anlatamadığım, bu kadar insanın sorumluluğu bendeyken, Serkan bile ya ortağım, yani benim verdiğim kararlardan bedel ödeyecek diye o kadar yoruldum ve hep yanımdaydı Serkan da. Onun da sorumluluğunu taşımak, onun ailesinin sorumluluğunu da taşımak, kendi ailem, bize güvenen insanlar. İlk kadın kuryelere ekstra hak ediş tablosu düzenleyen yapıyız. Bu ne demek? Erkek egomanyasının olduğu bu sektörde kadınların neden olmadığını ilk düşünenleriz diyelim. Bunun için de ekstra 600 TL kadın kuryelerimize fark vermeye başladık. Ben kendimle alakalı hep bir savaş içerisindeyim. Ben doğru yaptığımda kendimi alkışlıyorum. Beni parayla kimse kandıramaz. Benim tek motivasyonum alkışlanmak. Yaptığım iyi şeylerin iyi olduğunu başka birilerinden duymak. Parayla insanları yönetemezsiniz. Beni yönetemediğiniz gibi başka insanları da yönetemediğinizi bir gün anlayacaksınız. Eğer sizin kalbiniz konuşursa paranız yerine, o zaman sizi gerçek sevenleri tanıyor olursunuz.